Mitolojilerde cehennem kavramı. Yunan mitolojisi. Ölenlerin Tanrı Hades'le Persephone'nin yönettiği yeraltı dünyasına gideceğine inanılmaktaydı. Yeraltı dünyasına giren ruhlar yargıçlar tarafından yargılanmaktaydı. Suçlu bulunanlar sonsuz bir işkenceye mahkum olacakları Tartaros'a gönderilmekteydi. Mezopotamya mitolojisi. Eski Mezopotamyalılar ölümden sonra yeraltı dünyasına gideceklerine inanırlardı. Sosyal statülere ya da hayatları boyunca gerçekleştirdikleri eylemlere bakılmaksızın herkesin oraya gideceğini düşünürlerdi. Yeraltı dünyasında ne ceza vardı ne de ödül. İştar'ın yeraltı dünyasına inişiyle ilgili efsanede yiyecekleri toz, besinleri kildir, ışık görmez, karanlıkta yaşarlar denmektedir. İskandinav mitolojisi. Loki'nin tanrıça kızı Hel'in yönetiminde olan Helheim'da kahramanca ya da kayda değer bir ölümle ölmeyenler getirilirdi. Burayı genellikle kötülük yapanlar, onursuzca yaşayanlar, hastalık ya da yaşlılıktan ölenler doldururdu. Mısır mitolojisi. Antik Mısır'da ölümden sonra yaşama inanılsa da herkes için geçerli değildi. Öldükten sonra yargılama salonuna gelen ruhlar teraziye konan tüyden daha ağır olursa Tanrı Ammit tarafından yenilir ve ölünün ruhu ebediyen huzursuz içinde olacağı karanlığa, iblis benzeri varlıkların yaşadığı Duat'a savrulurdu. Pers mitolojisi. Zerdüşt'e göre ölen kişinin ruhu üç gün yargılanmayı bekledikten sonra dördüncü gün bir köprüden geçirilmekte, kişinin hayatı boyunca yaptığı kötülükler iyiliklerden fazlaysa köprü daralmakta ve ruh cehenneme düşmektedir. Hint mitolojisi. Naraka kelimesiyle ifade edilen cehennemin sıcak ve soğuk pek çok katmandan oluştuğuna ve ölü ruhların işkence gördüğüne inanılmaktadır. Cehennemin tabakalarından Mahara Urava'da bakırdan yapılan bir kazanda insanlar elleri ve ayakları bağlı olarak kalırlar ve o kazanın altında olağanüstü bir ateş yanmaktadır. Tamas, Naraka olarak adlandırılan cehennemin bir başka tabakasıdır. Burası karanlık ve soğuk bir yerdir ve insanlar açlık ve susuzluk çekip soğukla boğuşmaktadır.